Ekose Konfeksiyon, Selin Ceylan ile İşkolik programını sunar.
Sevgili seyirciler merhaba. Bir İşkolik programına daha hoş geldiniz. Ben Selin Ceylan. Bugünkü konuğumuz Burak Arseven. Kendisi Kapalı Çarşı Atasay Mağaza Müdürü. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Merhabalar Selin Hanım.
Merhabalar, nasılsınız?
Gayet iyiyim. Sizleri gördüm. Daha da iyi oldum. Teşekkür ediyorum bu hoş davetiniz için.
Biz teşekkür ediyoruz katılımınız için. İyi ki geldiniz. Çok güzel bir sohbet olacak.
Sağ olun.
Çok güzel bilgiler alacağız sizden. Ama öncesinde istiyoruz ki Burak Bey biraz sizi tanıyalım.
Tabii ki. Sektöre yaklaşık yirmi yıla aşkın bir süre önce başladım. Bu benim baba mesleğim.
Hı hı.
Ee, daha evvelden tabii ilk başta semt kuyumculuğu, daha sonradan dedim ki bu işi daha kurumsal firmalarda yapma gerekliliği hissettiğim için farklı farklı firmalarda başlayıp en sonunda da Atasay'da kariyerimi sürdürmeye devam ettim.
Hı hı.
Dolayısıyla şimdi geldiğimiz noktada bu çıraklık, kalfalık, ustalık diyerek gittik ve bakalım gelecekte süreç bizi nereye getirecek, ne gösterecek? Bunlar bir bilinmezlik tabii ki.
Evet, umarız gönlünüzce olur.
İnşallah.
Ee, biz başarılarınızın daim olmasını diliyoruz ve tebrik ediyoruz sizi uzun yıllar e, aynı sektörde var olduğunuz için.
Sağ olun.
Bu zaten başarınızın en büyük kanıtı. Umarız bundan sonrası için de öyle olur Burak Bey.
Kısmet diyelim.
Peki şu anda neler yapıyorsunuz? Verdiğiniz hizmetlerden bahseder misiniz?
Şimdi yine mağazacılık sektöründe devam ediyoruz. Sizin de bahsettiğiniz gibi kapalı çarşıdayız.
Hı hı.
Atasay mağazası olarak işletmemize devam ediyoruz.
Hı hı.
Burada müşterilerimize tercihlerine göre, isteklerine göre ve günün ve dönemin trendlerine uygun şekilde en güzel, en şık, en kaliteli ürünleri yine halkımızın ve tüketicilerimizin bütçelerine uygun hale getirecek şekilde çalışmaya devam ediyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Zaten Atasay bildiğiniz gibi sektöre yön veren, farklı koleksiyonlarıyla, farklı ürün gamıyla, değişik koleksiyonlarıyla her daim Türkiye'nin hizmetinde olan bir firma.
Hı hı.
Biz de bunu en iyi şekilde temsil etmeye çalışıyoruz naçizane.
Hı hı.
Bize verilen emanet bu şekilde olduğu için biz de işimizi en iyi şekilde yapmaya çalışıyoruz.
Çok güzel, ne mutlu size. Biz de tebrik ediyoruz sizi. Ee, şimdi Kapalı Çarşı dedik. Aslında konum olarak da çok güzel. Ee, ve hem turistlerin hem de e, Türkiye olarak aslında göz bebeğimiz Kapalı Çarşı. Herkesin oraya gelip görmek istediği, alışveriş yapmasalar bile o havayı teneffüs etmek isteyen, o oranın büyüsüne kapılmak isteyen birçok kişi var. Siz de orada bir fiil hizmet veriyorsunuz e, gelen kişilere. Ee, en çok talepler hangi yönde oluyor Burak Bey? Siz şimdi Atasay tabii ki dediğiniz gibi e, markalaşmış, ismini, kendini e, çok da güzel kanıtlamış bir firma. Siz Atasay olarak müşterilerinize nasıl hitap ediyorsunuz?
Biz Atasay olarak senelerdir olduğu gibi yine en iyi konumda, En iyi ürünlerle, en iyi fiyat gamıyla hizmetlerimizi sürdürüyoruz. Kapalı çarşıdan bahsetmek gerekirse de dünyanın belki de ilk ve tek alışveriş merkezi.
Hı hı.
Senelerdir o mistik hava, o alışveriş kültürünü halkımızla beraber dünyaya yaymak. Gelen turistler alışveriş yapmasa da aynı sizin söylediğiniz gibi oradaki o büyülü havayı teneffüs etmek için, o mağazaların ışıltısını görmek için yılda belki milyonlarca insan geliyor, yerli ve yabancı olarak.
Hı hı.
Ama son dönemde yayalaştırma politikası ve araç trafiğinin ciddi anlamda İstanbul trafiği gibi artmasıyla beraber oradaki geliş gidişler birazcık sıkıntıya girmiş durumda.
Hı hı.
Belediyenin bunun için bazı çözümleri var. İzleyicilerimiz bunları takip ederse gene bizim kendi Instagram sayfamızda nasıl gidileceğiyle gidileceğiyle ilgili bilgileri alırlarsa ulaşımları çok daha rahat olur.
Hı. Hı hı.
Özellikle toplu taşımayı ve yakınlardaki otoparkları kullanarak tramvay veya metro yoluyla bize ulaşmayı denerlerse kendileri için daha rahat bir ulaşım sağlanır.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Bunları özellikle belirtiyorum çünkü ya kapalı çarşı çok uzak, kapalı çarşıya nasıl geleceğiz, işte trafik var, aracımızı nereye koyacağız gibi durumlar sıklıkla karşılaştığımız soruların başında geliyor.
Hı hı.
O sebepten dolayı ben bunları öncelikle belirtmek istedim ki bu çok elzem bir konu.
Hı hı.
İstanbul trafiğinin hali ortada, hepimizin malumu.
Evet, maalesef.
Dolayısıyla bu konuda en azından toplu taşıma veya dediğim gibi raylı sistemleri kullanırsa gelen müşterilerimiz, ziyaretçilerimiz en azından daha keyifli, daha stressiz bir ulaşım sağlanır kendilerine.
Hı hı. Evet. Hem de sonrasında daha konforlu bir alışveriş yapmış olurlar. O, e, baştan strese girmemiş olacaklar çünkü.
Muhakkak, muhakkak.
Yol trafik dediğiniz gibi, e, birçoğumuzu etkileyen bir süreç oluyor sonrasında. Çünkü alışveriş ve oranın havasını solumak aslında, e, zaten kendimiz için bir iyilik, e, yapma amaçlı, e, geldiğimiz nokta. E, buna da tabii stresle başladığımızda sıkıntı olabiliyor, ruh halimizi değiştirebiliyor. Ama, e, yine hepimizin bir algısı var tabii ki. Kapalı çarşı görülmesi, gezilmesi, gelinmesi gereken bir yer ve oradan mutlaka bir hatıra alıp da ayrılıyor insanlar. Siz de burada çok güzel bir hizmet veriyorsunuz. E, şimdi altın ve takı sektöründe dediğimiz gibi zaten, e, markanız kendini ispatlamış çok da, e, iyi bir firma. Ama şimdi altın dediğimiz zaman birçok da algı var. Ee, ben şimdi sırasıyla tabii ki sektörle alakalı ve sizinle ilgili sorular yönelteceğim ama burada bir özel bir soru da sormak istiyorum size kişisel olarak.
Muhakkak. Buyurun.
Biz tabii program öncesinde biraz sohbet etme fırsatı bulduk sizinle. Birkaç detay var bilinmesi gereken özellikle aslında. Ee, son zamanlarda böyle tek taşlarda Lab Diamond denilen bir alternatif var.
Maalesef.
Ee, sizin buna bakış açınız nedir? Bununla ilgili bize nasıl bilgiler verirsiniz?
Lab Diamond'ın zaten çıkış noktası şu.
Sentetik pırlanta, yani laboratuvar ortamında üretilen bir pırlanta. Zaten satış politikası da neden doğal bir pırlantaya bu kadar para ödemek yerine işte daha uygun yollu bir alternatife gitmiyoruz gibi.
Hı hı.
Bundan önce de zaten mazonit vardı. Ondan öncesinde de zaten zirkon olarak bildiğimiz Swarovski taşları vardı. Biliyorsunuz bunları.
Hı hı.
Şimdi esasında bunların pazarlama noktaları baktığınız zaman pırlantanın alternatifi olması ve daha uyguna mal ediliyor olması.
Hı hı.
Burada zaten bir satış hatası yapılıyor bence. Yani pazarlama hatası yapılıyor.
Hı hı.
Orijinali ve gerçeği olan bir şeyin siz kopyasını üretmiş ve bunu pazarlamayı düşünüyorsunuz.
Evet.
Burada zaten başında bir tezatlık var.
Hı hı.
Doğal olan bir şeyi zaten herkes ister, almak ister. Ve bununla ilgili ödenecek bedel de zaten piyasa koşulları çerçevesinde belirleniyor.
Hı hı.
Maalesef sektörde duyduğumuz ve sıklıkla karşılaştığımız bu hadise, müşteriler bilmeden, tüketiciler bilmeden bunlara almış oluyorlar.
Hı hı.
Bunu ne zaman öğreniyorlar? Maalesef sattıkları veya değiştirecekleri zaman. Bu da çok çok kötü bir anı oluyor kendilerine.
Tabii. Hı hı.
Sektör göz alabildiğine büyük gibi gözükse bile esasında baktığınız zaman belli markalar çerçevesinde ve şahıslar çerçevesinde dönüyor.
Hı hı.
Bunun da temelini güven aslında.
Evet.
Dolayısıyla güven esaslı bir sektörde olduğumuz için bizim müşterilerimize verebileceğimiz yegane ürün aslında güven.
Tabii.
Dolayısıyla bu güveni sağlayan firmalar ayakta kalıyor.
Hı hı.
Bugün altı ay bu işi yapan kendine kuyumcu diyor. altı sene bu işle haşır neşir olan kendini atölye zannediyor.
Hı hı.
Programın sonunda da zaten izah edeceğim bu mix gold dediğimiz hadise şu anda bizim en çok başımızı ağrıtan sıkıntı.
Hı hı. Hı.
Şimdi dolayısıyla müşterilerimize ve izleyicilerimize benim tavsiyem güvenilir, bilindik ve kendini marka değeri olarak kanıtlamış yerlerden alışveriş yapmaları.
Hı hı.
Evlerine, iş yerlerine yakın diye herhangi bir kuyumculuğu veya firmayı tercih etmek onlara yatırımdan çok
Zarar verecek.
sıkıntı verecek.
Evet.
Çünkü sonuçta sizin o aldığınız ürünler yatırım mahiyetiyle yarın öbür gün bozdururum, değiştiririm veya bununla kar ederim diye düşündüğünüz şeyler.
Hı hı. Evet.
Alırken yapılan bu hatalar alırken zarar etmenize zaten sebep oluyor.
Evet.
Dolayısıyla bunları çok iyi analiz edip ona göre alışverişlerimizi, ona göre yerlerimizi veya alışveriş yapacağımız yerleri belirlememiz gerekiyor ki bu hataya düşmeyelim.
Hı hı.
Yarın öbür gün diyelim ki on milyarlık veya yirmi milyarlık bir alışveriş yaptınız. Bu zinet olabilir, tek taş olabilir, bir takı seti olabilir.
Hı hı.
Hiç fark etmez. Bunu yarın öbür gün sattığınızda sizin elde edeceğiniz kar önemli.
Çok doğru. Tabii ki piyasadaki o iniş çıkışlar da çok önemli ama, e, şimdi o kadar güzel anlattınız ki aslında.
Bura... Muhakkak, muhakkak.
Tabii ki sonrasından bahsettik hep ama, e, Burak Bey, şimdi bunları alırken nasıl, e, farkına varacağız? Nelere dikkat edeceğiz? Nasıl anlayacağız böyle olduğunu? Şimdi normalde benim bildiğim pırlanta alırken bunların sertifikaları var değil mi bu karatların?
Evet, evet,
E, bunların bir, e, numaraları, rakamları var.
evet.
E, sanırım orada da onların zaten siz notunu alıp o şekilde müşterinize teslim ediyorsunuz. O sertifikalarla olmuş olması gerekmiyor mu? Benim bildiğim öyle ama.
İnanın o sertifikaların bile şu anda kopyaları yapılıyor.
Oo.
Yani kart sertifika denilen hadise tamamıyla o işletmenin kendi vicdanına kalmış bir husus.
Hı hı. Hı.
Çünkü onun herhangi bir incelemesi yok. Bizim firmamız dışarıdan yılda bir ya da iki farklı bağımsız kurum tarafından denetleniyor. Gizli müşterilerimiz var.
Hı hı. Hı.
Mağazalarımıza gelip bizim bile haberimiz olmadan bizden servis alan, bazen de alışveriş yapan müşterilerimiz var.
Hı hı.
Bunların raporları, sonuçları daha sonradan merkezimize iletiliyor. Hata, tabii ki, tabii ki hatalarımızı görüyoruz, açıklarımızı görüyoruz.
Denetçi olmuş oluyorlar değil mi? Hı hı.
Bunları herkes yapmıyor.
Doğru.
Yani yarın öbür gün ne olacağı belli olmayan firmalardan yapılan alışverişlerin böyle bir denetlemeye tabi olabileceğini düşünebiliyor musunuz?
Hı hı. Çok doğru.
Tamamıyla kendi vicdanına kalmış şeyler.
Evet.
Sizin de tahmin edeceğiniz üzere veya bildiğiniz üzere pırlantada farklı renk grupları vardır.
Hı hı.
Bu renk grupları üzerinde farklı farklı işçilikler ve ona göre fiyat artışları söz konusu.
Hı hı.
Bildiğiniz üzere taşlarımızın hepsinin bir rengi var ve bu skala etrafında fiyatlar artar ya da azalır.
Hı hı. Hı hı.
Bunların dışında daha teknik konular var. Cila, finish grade dediğimiz, ölçüler dediğimiz hususlar asıl fiyatı belirleyen gizli hususlar.
Hı.
Bunları bilmeyen müşterilerimiz ister istemez daha kötü kesimdeki taşları daha düşük fiyata alabiliyorlar. Zannediyorlar ki uyguna pırlanta aldım.
Hı.
Pırlanta uygun bir materyal değil, altında olduğu gibi.
Hı hı.
Dolayısıyla bunlara dikkat etmedikleri zaman yarın öbür gün sattıklarında o taşın aslında ederinin çok üstünde alınmış, sonrasında da çok daha altına satılabilecek şeyler olduğunu görebilirler.
Evet. Evet.
Dolayısıyla pırlanta her zaman zarardır diye bir algı var.
Hı hı.
Aslında bu yanlış bir algı.
Değil mi?
Çünkü sonuçta bunlar çok değerli ve kıymetli materyaller.
Hı hı.
En iyi koşullarda aldığınız ve en iyi sertifikalandırma sürecinden geçen pırlanta her zaman değerini korur.
Evet. Her zaman daha kârda olursunuz.
Muhakkak.
Aslında altın gibi bakmak lazım. Hani şöyle bir algı var. Ee, daha önce de bahsettiğiniz gibi o zirkonyum, hani pırlanta dışı, e, muadili olan ya da benzerini ürettikleri, e, taşlardan yola çıkarak belki öyle bir algı oluşuyor kişilerde. Hani taşa da para verilir mi? Onlar, e, daha ham olan tarafa, altın kısmına gidiyorlar.
Aslında bu algıyı kıracak bizim bir atasözümüz de var.
Hı hı.
Yükte hafif, pahada ağır.
Ya, değil mi?
Yani bunu bilsek zaten, bunu hatırlasak aslında mücevherin ne kadar kıymetli olduğunu tekrardan kendimize hatırlatmamıza gerek yok.
Evet. Evet.
Böyle bir atasözümüz var bizim.
Çok doğru. Her şeyin doğalı değerli zaten. Yani bugün de, yarın da, dün de, bundan sonra da hep e, doğal olan şeyler daha değerli olacak. Hep değer, daha değerli kılınacak. E, o taşın da değeri hiçbir zaman düşmeyecek aslında baktığımızda. Çünkü o en doğalı ve e, olması gereken fiyatlandırma standartlarında zaten. Sonrasında da e, her şeyin yükseldiği gibi bunlarda da fiyatlandırmalar yükseliyor.
Muhakkak.
Yani
Zaten bunun fiyatını belirleyen hususlardan bir diğer etmen de Rapaport dediğimiz borsası zaten.
hı hı. Hı hı.
Fiyatı orası belirliyor. Ve piyasanın o anki talepleri.
Evet. Hı hı.
Özellikle özel günlerde, işte yılbaşlarında, sevgililer gününde, anneler gününde, bu tip özel günlerde talep arttığından dolayı fiyat da ister istemez yükseliyor.
Hı hı. Hı hı.
Eğer Lab Diamond'ın önünü açarsak, bunlarla ilgili ciddi anlamda hani suistimal edecek olursak, o zaman yarın öbür gün altında da aynı şey söz konusu olur.
Tabii, çok doğru. Hepsi için geçerli aslında. Ama e, taşlar konusunda biraz daha bilgi sahibi olmamız ve daha dikkatli olmamız gerekiyor dediğiniz gibi.
Muhakkak. Her şeyde olduğu gibi.
E, evet, ben sertifikasını aldım deyip e, o kağıt parçasına çok da itibar etmemek lazım. Sizin gibi e, markalaşmış firmalardan, güven e, dayanıklı olan firmalardan e, bu alışverişlerimizi daha sağlıklı bir şekilde yapabiliriz. E, peki bu noktada sizi meslektaşlarınızdan ve rakiplerinizden ayıran özellikler nelerdir?
Şimdi bu zor bir soru tabii ki. Çünkü sektör çok büyük ve devamlı değişkenliğe açık.
Hı hı.
Şimdi mesela ben yirminci yılımı çoktan geçtim. Artık yirmi bir yirmi ikiye doğru gidiyorum.
Hı hı.
Senelerdir bu işi yapıp aslında sabah dokuz, akşam altı neyse mesaileri gidip gelen kişiler görüyorum.
Hı hı.
Ve bunların sektörle ilgili hiçbir bilgileri yok.
Hı hı.
Bu da ciddi anlamda sadece bizim sektörle ilgili değil, diğer sektörlerle de ilgili diğer bir sorun.
Hı hı.
Sonuçta burada açıklık, yeniden öğrenmeye olan açlık, kendinizi geliştirmek için yaptığınız kişisel gelişimler,
Hı hı.
yenilikleri takip edebilmek bunların bir yerde önünü açıyor.
Evet.
Bağlı bulunduğum firma zaten hem Türkiye'nin hem de sektörün devlerinden bir tanesi olması itibariyle bize bu özgüveni ve dolayısıyla o eğitimleri bir yerde aşılıyor ve bunları artık bizi serbest bırakıyor.
Hı hı. Hı hı.
Yani kuşlar yuvadan uçarken o edindikleri zaten tecrübelerle beraber uçuyorlar.
Hı hı. Evet, çok doğru.
O sebepten dolayı bizi ayıran en büyük etmen Sektöre devamlı yön veriyor olmamız.
Hı hı.
Devamlı farklılıklar içerisinde, yenilikler içerisinde olmamız.
Hı hı. Çok doğru. Aslında e, çünkü sürekli arz ve talepler değişiyor, değil mi? Özellikle takı sektöründe e, altın evet her zaman değerli, taşlar her zaman değerli ama e, sonuçta bunlar kişiye de hitap eden şeyler. E, zevk meselesi deriz ya biraz da. Benim beğendiğimi siz beğenmezsiniz, sizin beğendiğiniz belki bana yakışmayacak. E, bu konuda sizin skalanız da çok geniş, e, yelpazeniz çok geniş. Her tarza hitap eden ürünleriniz de var. Ee, ve biraz öncesinde de programını sohbet ettik demiştim az önce de. Siz kişiye özel tasarımlar da e, yapıyorsunuz değil mi?
Tabii ki.
Onların talepleri doğrultusunda.
Müşterilerimiz için gerekirse çizimler yapıyoruz.
Hı hı.
Bunları üç boyutlu görsellerle önceden kendilerine gönderiyoruz.
Hı hı.
Daha sonradan değişiklik yapılması gerekiyorsa onlarla ilgili ufak tefek değişiklikler yapıp en sonunda altın veya pırlanta, artık üstündeki süslemeler neyse ona göre çeşitlendirip sunuyoruz.
Hı hı. Hı hı.
O şekilde kişiye özel tasarımlarımız da var. Hatta mağaza içerisinde hazır ürünlerin üzerinden de farklı bazı ufak tefek değişikliklerle o anda da aslında onu kişiselleştirmiş oluyoruz.
Hı. Hı hı. Aa, çok güzel.
Benim de mesela kendi yaptığım yüzüklerden bir tanesi bu.
Hı hı.
Bu gümüş üzerine altın ve pırlanta karışık bir model.
Hı. Bu şekilde de karıştırılabiliyor materyaller.
Tabii ki, tabii ki. Yani belli alışımlarla karıştırılabiliyor.
Hı hı. Hı hı.
O şekilde de mixlenebiliyor. Bununla ilgili çok güzel koleksiyonlarımız, markalarımız var. Bizim alt markalarımızda da erkek koleksiyonunda olsun. Yine hanımefendilere özel günlük takılardan tutun da daha ağır mücevherlere kadar pek çok yelpazemiz var.
Hı hı. O süper, çok güzel. Eee, herkese, her kitleye hitap eden eee, türde çok güzel çalışmalarınız var. Tebrik ediyoruz sizi, başarılarınızın devamını diliyoruz.
Çok çok teşekkür ederim.
Umarız bu şekilde e, upuzun yıllar daha bu sektörde var olmaya devam edersiniz.
İnşallah.
Biraz da upuzun yıllar dedikten sonra geleceğe dair hedeflerinizden ve planlarınızdan da bahsedelim mi? Hem firmanızın hem sizin vizyonunuz nelerdir?
Firma ile ilgili tabii ki yönetimin kararı, ona bir şey söyleyemem ama e, Avrupa'da birden fazla mağazamızın olmasını, hatta Amerika'da da bir şubemizin olmasını ben canı gönülden isterim.
Hı hı. Hı hı.
Çünkü dünya çapında bilinirlik hepimizin isteği.
Tabii.
Mesela Türkiye'ye ziyarete gelen turistler veya kendi müşterilerimiz, gurbetçi müşterilerimiz Almanya'daki Atasay mağazasından, Fransa'daki Atasay mağazasından, özellikle bizim ağırlık verdiğimiz Orta Doğu'daki mağazalarımızdan çok rahatlıkla destek alabiliyorlar.
Hı hı.
Herhangi bir tamir durumu, değişim durumu söz konusu olduğu zaman buradaki mağazalarımızda yine Türkiye'deki mağazalarımızda olduğu gibi destek veriyor.
Hı hı. Hı hı.
Bu çok önemli bir ağ. Dolayısıyla bu ağı daha da genişletip daha da farklı müşteri kitlelerine ulaşabilmek, daha fazla kişiye ulaşılabiliyor olmak Bir Türk olarak böyle bir Türk firmasının gelişmesi amacıyla beni gururlandırır.
Hı hı. Tabii ki hepimizi de.
E bu firmanın da bir parçası olarak, senelerini bu firmaya vermiş birisi olarak da bunu en çok herhalde ben isterim.
Hı hı. Hı hı. Evet.
Yönetimle beraber.
Çok doğru.
İnşallah bunları göreceğiz diye tahmin ediyorum.
Hı hı. Ee, biz de bu durumdan tabii ki çok mutlu oluruz. Ee, çok da gurur duyarız. Aynı sizin gibi e, Türk toplumu olarak ve ülkemiz olarak e, umarız hep bu şekilde başarılı olarak e, devam edersiniz yolunuzda. Ama e, programımızın sonuna yaklaşırken Burak Bey, sizden çok güzel bilgiler aldık. Çok keyifli bir sohbetti.
Rica ederim.
İyi ki geldiniz. Katılımınız için çok teşekkür ediyoruz. Ee, Biraz da bu mesleği kimler yapmalı? Bundan da bahsedersek ve son sözlerinizi alırken seyircilerimize belki mesajlarınız, önerileriniz olur. Ee, ama özellikle bu mesleği kimler yapmalı? Ben bunu da çok merak ediyorum. Çünkü az önce de konuştuğumuz gibi önüne gelen herkes ben kuyumcuyum, e, ben e, zanaatkarım, ben bunu yapıyorum e, deyip insanlar da böyle bir güven algısı oluşturmaya çalışıyorlar. Ama e, sizin gibi köklü firmalar, güvenilir firmalar burada fark yaratmaya devam ediyor tabii ki. E, sizin böyle ekstra özellikle de şu yetileri olsun, şu özellikleri de olsun, bunlara da dikkat edilsin dediğiniz noktalar var mıdır?
Size şimdi ben bununla ilgili bir hikaye anlatmak istiyorum.
Hı hı.
Biz daha çocukken işte bu işlere yeni başlarken bizim atölyeci abilerimiz hep böyle saçları jöleli vesaire falan gelirdi. Ben tabii buna bir anlam veremezdim. Hani tarz falan zannederdim. Tabii bunun başka bir altında yatan bir gerçek varmış tabii.
Hı hı.
Onu sonradan öğreniyoruz.
Hı hı.
Cilacılar altın tozlarını o jöleli saçlara sürerlermiş.
Bunun sebebi ne peki?
Hemen onu da anlatıyorum.
Hı hı.
Daha sonradan evde bir leğenin içinde saçlarını yıkayıp o altın tozlarını çıkarıp
Sonrasında, <laughs> aa çok, o hiç kırk yıl düşünse insan aklına gelmez belki de.
bizim ramat dediğimiz, tabii bizim ramat dediğimiz o altın tozlarını elde edip kendi harçlıklarına ekstradan bir ek gelir elde etmeye çalışıyorlarmış.
Hı hı.
Yani o jölenin o altın tozunu tutmasını bir fırsat bilerek bu şekilde bir metot geliştirmişler.
Aa, çok ilginç. Hı hı. Hı.
Tabii atölyeler bunlarla ilgili daha sonradan çok fazla teknik geliştirdiler. O cila makinelerinin toz tutma özellikleri oldu vesaire vesaire ama tabii bizim çocukluk zamanımızda bunlar hep yaşanmış şeyler.
Hı hı. Hı hı. Ay çok ilginç gerçekten.
Şimdi siz sorunuza dönecek olursak, sizin sorunuza dönecek olursak bu işi kimler yapıyor olmalı?
Hı hı. Hı hı.
Bu işi ciddi anlamda kendine güvenen, bu işi dürüstlükle yapmayı düstur edinen hem hayatında hem ticaretinde kişiler yapmalı ki bu iş aynı insanlık tarihi kadar eski olan hem kuyum sektörü, yani altın çünkü insanlık tarihi kadar eski ve bizden sonra da var olacak.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Çok doğru. Hı hı.
Dolayısıyla bunu dürüst şekilde yaptığımız zaman bu sektör yaşar.
Hı hı.
Aksi takdirde birkaç kişi için, birkaç kişi elinde bu sektörü eğer bırakırsak Az önce söylediğim ve defaatle de söylemekten hiçbir şekilde beis görmediğim bu sahte altınlar, bu sahtecilikler her daim olacaktır ve insanlar üzülmeye devam edecek.
Maalesef. Hı hı. Maalesef. Evet.
Çünkü kendi müşterilerimden de biliyorum.
Hı hı.
Adamcağız mesela oğlu için, kızı için neyse biriktirmiş senelerce altınlarını vesairelerini biriktirmiş. E bir bakıyorsunuz bir de onu daha böyle hoş olsun diye ikinci baskı denilen bir türe dönüştürmüş durumdalar.
Hı hı. Hı.
Yani öyle tabir ediliyor.
Hı hı.
Halbuki ikinci baskı falan değil. Düşük ayarlı altın bunlar.
Hı hı.
Dolayısıyla bunlarla karşılaşmaya devam edecekler.
Evet. Burada da hep sonu hüsran olacak tabii ki kişilerde.
Muhakkak, muhakkak.
Ee, çok keyifli bir sohbetti Burak Bey. İyi ki geldiniz.
Ben teşekkür ederim.
Ben çok teşekkür ediyorum samimi sohbetiniz için. Umarım her şey gönlünüzce olur.
Sağ olun efendim, sizlere de.
Sağ olun. Sevgili seyirciler, bir programımızın daha sonuna geldik. Sevgili Burak Arseven bizlerleydi. Bir sonraki programda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.
Ekose Konfeksiyon, Selin Ceylan ile İşkolik programını sundu.